Hop. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eğlenceli kafalar oyunu oynuyoruz. Daha çok bir bakalım gibi sadece kafamıza takılılar. İki oyuncuyla oynanıyor. 7 yaş <laughs> için uygundur.
Ve üzeri.
Evet, 7 yaş ve üzeri için uygun. İsterseniz başlayalım.
Tatilde siz de alıp oynayabilirsiniz. Gerçekten eğlenceli bir oyun.
Bence çok eğlenceli. Evet.
Evet, oyun nasıl?
Kaç yıldır?
Hem gösterelim, bunu bilmiyorum. Hem gösterelim hem öğretelim. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi
Babanız da geldi oyuna.
bu ne?
Yenilerini döveceğim.
<laughs>
Yavaş bir tane seç ama bakma.
Bak çok zor ama.
Yok, zor değil.
Yok işte zor değil.
Babası sen de sandalye al istersen.
Tamam.
Biraz yukarıda.
Yaman'ınkine bakın.
Evet. Şimdi Yaman bunu görmedi.
Anne çok mu zor?
Evet.
Çok mu zor? Bilemeyeceğin kadar da değil.
Baba şimdi ben Yaman tut.
O bir nevi Miray'ı anlatıyor.
Kafama takın.
Evet.
Allah.
Bakalım Miray'ınkine.
Ama benimkinden
Evet.
Miray bilemez.
Kolay.
kesinlikle çok zor bence.
Daha kolay.
Nasıl?
İkinizdeki de kolay.
Evet hadi ilk soruyu Yaman sorsun.
Sor Yaman.
Benimki hayvan mı?
Evet benimki hayvan mı? Oraları kaldırma.
Hayır. Peki
İnatçı bir hayvan mı diyebilirsin.
inatçı hayvan mı?
Evet. Benimki bir yiyecek mi?
Yiyecek değil ama yiyecek de böyle kullanabilir.
Nasıl yani yiyecek?
Yiyecek de kullanabilir diyor.
Evet. Düşün.
Benimki boynuzlu mu?
Ne var hiç bilmiyorum ki.
Boynuzlu mu?
Evet.
Evet.
Ben buldum.
Oo!
Anne ben buldum.
<laughs> Dur sıra sana gelince.
Söyle.
Söyle.
Tamam hadi ben sorayım da bekle.
Ha, tamam.
Benimki un mu?
Benimki keçi mi?
Evet. Aç elini.
Alkışlıyoruz. <laughs>
Çünkü anne boynuzu var ve
Tabii
Şöyle şöyle şöyle.
inatçı.
normalde bu yok. <laughs> Evet, Miray devam ediyor. Yoksa yeni kart mı çekiyorsunuz?
Yok.
Yok o devam.
Edelim.
Bilene kadar edelim.
Aynen.
Ama bir bak seninkine.
Ya normalde Yaman kazandı da. Ya yeni kart mı çeksek?
Anladım.
Çekelim ya.
Tamam, o zaman söyle.
Seninki kaşıktı.
Çekiyorum.
Kaşık.
Kaşık mı?
Evet.
Ama yemeğin içinde dedi.
Yemekte kullanılır.
Hayır, içinde demedi.
Yo ben yemekte
Yemekte kullanılabilir
Aç elini.
kullanır dedim.
dedi.
<laughs>
<laughs> Evet, yeni bir kart daha çekelim.
Tamam.
Ben sesini çıkarmıştım, unuttum.
Çek ama bakma.
Şu benim gözüme takıldı.
Bu olmaz. Burada örnek sorular falan var da biz bunları şu an yapmıyoruz.
Tamam. Çok merak ettim.
Bakma.
Yaman ne çekecek?
Çok mu zor?
Oo.
Ay çok merak ettim. Görebilir miyim?
Aa, çok mu zor?
Oo. Çok kolay.
Vay be, tek seferde bilirsin Yaman.
Ne? Dur dur dur.
Karıştır.
Bak.
Uf ya çok kolay çıktı.
İpucu da vereceğiz mi?
Hayır bana verin. Bu sefer de herkese.
Tamam, şunu aldım. Bakar mısınız?
Abla bir şey diyeyim mi?
Evet, bakalım Miray'ınki.
Seninki de çok kolay.
Birimizi imkan diye.
Oo, evet arkadaşlar, böyle basit kartlar, tahmin edilmesi kolay kartlar.
Evet. Şimdi şöyle göstereyim.
Dur birazdan gösterelim ya da göster, tamam.
Yani hep basit kartlar. Bazı yerlerde örnek sorular var.
Evet, kartlar da ters gelmiş hep. Ha, tamam, bunlar da tamamdır.
<laughs> Olsun.
Anlatılması kolay şeyler.
Sıra ben sorayım ben.
Evet. Sor.
Yiyecek bir şey miyim?
Evet. Benimki canlı mı?
Ya seninki de yiyecek bir şey mi diye sor.
Hayır. Baba nasıl sorarsın, sus.
Evet, ipucu verme.
Benimki canlı mı?
Hayır, canlı değil. Kaldırma hemen.
No.
Çocuklar çok mu sever?
Lütfen.
Evet. Peki benimki yiyecek bir şey mi?
Evet. Ben cips miyim?
Ne alakası var ben cipsimi çok ipucu.
Dıt. <laughs> Bilemedin.
Yani ipucu çok iyi ipucuya karşı cipse mi?
Ben ipuculara bakmadım.
Evet.
Benimki meyve mi?
Yapma. Hayır. Benimki meyve mi?
Evet.
Evet.
Meyve mi?
Hmm.
Peki benimki
Örnek vereyim mi size birer tane?
Baba verme.
İkinize de.
Lütfen, hayır.
Baba bir dur ya.
yok.
Duramıyorsun.
Benimki şey değil mi, meyve?
Hayır dedim ya.
Hayır.
Yiyecek bir şey.
Evet.
Ülke.
Sus sus.
Lütfen. Oyuna dışarıdan müdahale etme.
Gider misin? Tamam git, gelme.
Evet.
Benimki o bu mu?
Hmm.
Acı bor, <laughs> acı bor.
<laughs>
Anne ben bildim.
Dur bekle, ben de durun.
Çok merak ettim.
<laughs> Ben portakal mıyım?
<laughs> Hayır.
Dıt.
Baba dur.
Evet.
Benim dur. Hayır. Hayır.
Baba dur.
Abur cuburdu seninki.
Baba biliyor ne olduğunu.
Tam çekiyorum.
Teşekkür.
Çikolata.
Aa, alkışlar Yaman için.
Seninki güzel mi?
Yaman bugün şanslı çıktı. Seninki
Mandalina, muz,
Tek tek say o zaman.
daha yaza kay. Daha yaza kay.
nar, karpuz.
İşte bu.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde devam ediyor.
Evet, oyunumuz bu şekilde. Devam.
Yo, tamam, tamamlayabiliriz. Sonuçta oyunun mantığını anlattık.
Hayır.
Siz devam
Ama
Bir tur daha olsun mu?
edersiniz. Tamam, bir tur daha hadi.
birkaç, bir iki, iki, üç tur daha.
Hadi bakalım.
3 tur olsun, hadi bakalım.
Çünkü çok kart var.
Çek bakalım.
Babanız dayanamadı, geliyor.
Bu mu? Bakma sakın. Ters takıyorsun, dur be.
Aa, çok zor.
Kolay ya, dur. Bir sus.
Vay be. Hmm. Lütfen ipucu verme babası.
Evet baba, ipucu verme.
Ama ya rahatsız oluyorum. Güzel koy.
Saçlarına geldi çünkü.
Neymiş? Şilepesi mi?
Benim çok zor.
Ay.
Şimdi ben.
Kendisi seçecek, sen göstersen de.
Aynen, sen istediğin kadar göster.
Hadi Yaman.
Hadi hemen çekeyim
Hmm.
Hadi oğlum.
ya. Şuradan bir tane çekiyorum aradan.
Bir şey diyeyim mi?
Çok merak ettim.
Ya kesin çok zor.
Bak ters takıyor.
Vay.
Ters takma, evet göreyim.
Vay.
Çok zor.
Yani
Dıttırı.
Biliyor muyum yani?
ikinizdeki de çok basit.
Ha.
İsmini biliyorsun ya.
Gerçekten basit. İsmini biliyorsun.
Hadi bu sefer de sana sor.
Benimki canlı mı?
Evet, benimki canlı mı?
Hayır.
Hayır. <laughs>
Benimki yemekte yeniliyor mu?
Diyor.
Bu şey.
Canlı bir şey yemekte yenmiyor.
Yani abla tavuk ya canlı biz tavuk yiyoruz ya inekler.
<laughs> Evet, çok güzel bir noktaya değindim. Bunun da bir şeyi yeniyor yani.
Nasıl, bunun bir şey geliyor mu anne?
Tabii yaptığı bir şey yeniyor.
Bakayım.
Ya bunu yaptı.
Evet.
Ben buldum.
Ya ama yeter.
Tamam.
Tamam, ben de durun sıra.
Evet.
Benimki inek mi?
Dur bir.
Değil, bilemedin. Evet ablası.
Ben de. Yiyecek bir şey mi?
Hayır.
Ya ben neyim ya?
<laughs> Evet.
Yapma.
Benimki her yere pıtı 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 koşan bir şey mi?
Yok hayır.
Pıtı pıtı uçmaz da.
Pıtı pıtı değil de vız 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 diye.
Her koşan.
<laughs>
Ya baba ya yeter ama anne.
Evet. Oyun oynarken yanınıza büyükleri almayınız.
Vermesin kopya. Baba yapma.
Tavsiyemizdir.
Ver sopamı.
Dur şey düştü.
Düşecek.
Şey düştü.
Evet.
Düşmedi. Yalan atma.
Evet. Yamancım
Ben de.
Uçak düştü.
Miray'da.
Uçak düştü.
Benim ders hiçbir şey mi?
Seninki abi bir şey diyeceğim.
Derste kullanılır mı?
Derste kullanılır mı ama?
Evet şey ben de.
Çalışkan bir öğrencisi kullanabilir.
Benimki şey bağ yapan arı.
İşte bu.
Ben kalem miyim?
Evet.
Sen nereden anladın?
<laughs>
Nereden anladın?
Nereden anladın?
İpucu verdiğin için.
Getir abi. Getir ellerini. Ellerini getir. Ellerini de getir.
Evet arkadaşlar. Oyun oynarken odada yetişkin bulundurmayınız.
Bence de. Özellikle de babamı.
<laughs> Güzel bir oyun. Tavsiye ederiz.
Evet, bence çok güzel bir oyun. Hemen alın.
Evet, beğenilerinizi bekliyoruz.
Evet.
Tobrito.
Yok, yeterli.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görünmüyor aslında.
Hop.